Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü. Tekrardan küçüklerimin yanaklarından, büyüklerimin ellerinden öperim. İyi bayramlar dilerim. Umarım dilediğiniz gibi bayram oluyordur. Umarım istediklerinizi diğer bayramlara nazaran altta kalmıyordur. Harçlıklarınızı topluyorsunuzdur küçük kardeşlerim. Malum teknoloji çağında yaşıyoruz. Artık IBAN'dan bile harçlık gönderilebiliyor. Gene de inşallah Allah nasip ederse diğer bayramlarda hayatımıza kaldığımız yerden sağ salim, kazasız belasız devam edeceğiz. Biliyorsunuz nihayetinde bugünleri yaşamamız için öncelik sağlık, öncelik birlik, beraberlik. Bunları elde ettiğimiz zaman zaten gerisi güllük gülistanlık geliyor bildiğiniz üzere. Evet, bugünkü videomdaki durum nedir? Öncelikle şu alt sayfaları bir kapatalım. Bugün videomda iki tane konu var. Birisi Facebook sayfasında bir alım satım foto paylaşım üzerine bir Dragon Storm Fantasy grubu kurduk. İsterseniz buyurun gelin. Oradan da paylaşımlar olacak. Birebir daha yakın fotolar, resimler, oyun içi aktivitelerin resmini atacağız. Sizler de takip edersiniz. Sizler de paylaşırsınız. Yani herkese açık bir grup sonuçta. Nihayetinde hem buradan video paylaşımı hem oradan konuşma, sohbet paylaşımı vesaire gibisinden ilerleme olacak. İsteyenler buyursun gelsin. Faydası olur mu? Umarım olur. Biz istiyoruz ki biraz daha oyun canlansın, biraz daha oyun ön plana çıksın, biraz daha güzel yerlere gelsin diye bir çaba içerisindeyiz. Ve asıl konumuz, ben bu başladığım serverda sıralamada ne durumdayım, nerelere gelmişim. Çünkü ilk video yaptığım zamanlar biliyorsunuz ki niye eski serverda başladın, niye orada oynamaya çalışıyorsun, yeni serverlara geç, orada oyna, oraya harcama yap, ilk sıralamalara girersin falan gibisinden konuşmalar oluyordu. Şimdi arkadaşlar, oyun bireysel bir oyun değil birincisi. Yani bir grup, bir ittifaka girmeniz gerekiyor. Bir arkadaş ortamı kurup beraber savaşa, ne bileyim yardımlaşma üzerine oynanabilecek bir oyun. Yani bireysel bir oyun olsaydı en son server'a girerdim, tek başıma kasardım, yapacağımı yapardım ama ben zaten bu server'a girerken bilerek girmedim. Oyunu Instagram'dan bulup da girdim. Girdikten sonra video atmaya başlayınca videoların yorumundan öğrendim ben bu server'ın eski olduğunu. Düşünün yani, oyunu o kadar aşikar değildim yani. Ama gene de kendimizce bir şeyler yapmaya çalıştık. Şimdi gelelim sıralamalara. Şimdi sıralamalarda biliyorsunuz üst tarafta ve sol tarafta aşamalar var. Buradan bakabiliyorsunuz tek tek. Kutsal sıralamalar var. Kişisel sıralamalar var. Biz bu kişisel sıralamalarda 49.yüz. Üstten baktığımız zaman böyle aşağı doğru kaydırdığımız zaman en alttan görebiliyoruz. Muhtemelen güç sıralamasına göre ilk 50'ye girebilmişiz. Yani şimdi eski bir server'a girdiğiniz zaman ilk 50'ye girebilmek bence güzel. Kötü bir durum değil. Şöyle geldiğimiz zaman işte burada baktığınız zaman ilk 50'lerdeyim arkadaşlar. Yani umarım daha yükseklere de çıkarım. Çünkü gün geçtikçe kasıyorum, gün geçtikçe mücadele veriyorum ve hesabımı geliştirmeye çalışıyorum sürekli. Ve mümkün olduğu kadar da her aktiviteye katılıp her iyi ödülü almaya çalışıyorum. Bu şekilde hesabımı geliştiriyorum. Oynanış sıralamalarına geldiğimiz zaman oynanış sıralamalarında yokuz. Daha girememişiz. Lonca sıralamasında bulunduğumuz server'ın en iyisi olduğumuz için biz bu lonca sıralamasında birinciyiz arkadaşlar. Türk Army olarak. Klan liderimiz de Negra. Murat kardeşim. Buradan da genel olarak boyut avına baktığımız zaman da lonca sıralamasında ikinciyiz. Birinci Türkiye klanı. Türkiye klanı ama bayrak İngiliz. Yani ben anlamadım bunu nasıl iş ama o da ilginç bir durum. Evet, gelelim sol tarafa. Seviye bölümüne. Seviyede arkadaşlar 46.ymışız. En birinci arkadaşımızın seviyesi 124. Tabii ki Negra. O da gün geçtikçe sürekli hesabını geliştiriyor ve sürekli üstüne üstüne kata kata devam ediyor. Sıra sıra geldiğimiz zaman ikinci Albatros, Ragnar, Hakan, bunlar hep zaten kendi ittifakımızdan arkadaşlar. Hakan bu oyuna geldiğimiz zaman 4 kişi geldik biliyorsunuz. İçimizden bir arkadaş hesap aldı. Bulunduğumuz loncada satılık bir hesap vardı. O hesabı aldı. O kardeşimiz Hakan. Diğerleri ben, Nizam ve Sercan kardeşim daha henüz orta seviyede diyelim mücadele ediyoruz. Burada da seviye bölümünde de 46.ymışız arkadaşlar. 55 seviyemizde. Bence gayet güzel. Yani kötü bir durum değil. Üstümüzdekine bakalım. Şöyle bir oyuncuyu görüntüleyelim. 41 milyon. Ben onun altındayım ama ben 50 milyon gücüm var. Başarılı. Geliştirilmiş seviyeye geldiğimiz zaman burada henüz sıralamaya girememişiz arkadaşlar. Buna da nasıl gireceğimi de bilmiyorum. Tabii daha tam olarak seviyelerde nerede ne kastığımız zaman isim olarak bilmediğim için ona da hakim olamıyoruz. Ekleme seviyesi de aynı şekilde. Burada da henüz bir sıralamaya girememişiz. Şu anda ilk 50'ye baktığımız zaman Endi diye bir kardeşimiz var. Burada ilk 50 sıralamasında duruyor. Bakalım belki gireriz yakın zamanda. Yoldaşlarda iyi değiliz zaten. Bunu biliyorum. Çünkü Kung Fu Panda oyunun en iyi yoldaşlarından biri arkadaşlar. Bu vazgeçilmez çünkü her pazartesi günleri geliyor. Ortalama 5000 elması alıyorsunuz. Yani ciddi bir ödeme yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Buradan mesela oyuncuyu görüntüleyelim, beyefendiyi. Bunun yoldaşı perimsi olmasına rağmen dördüncü bakım neredeymiş? 8. Güzel. Burada da henüz giremedik ama buna da gireceğiz zamanla. Çünkü sandıkları biriktiriyoruz. Oradan güzel ödüller alacağız. Yeni yoldaşlar denk getireceğimi düşünüyorum. Bir tane bir sandığım var. Biriktiriyorum. Daha 22 tane oldu. 60 tane olduğu zaman gerçekten çok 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 iyi ödüller veriyor. Yani binek olsun kanat olsun fark etmez. Hangisi denk gelirse gelsin çok iyi. İşte bakalım inşallah onlardan birini denk getirebiliriz. Kanatlara girdiğimiz zaman kanatlarda da daha duruma tam olarak hakim değiliz. Niye? Çünkü daha 5 mi 6 tane kanadımız var. Yavaş yavaş kasıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince seviyesini yükseltmeye çalışıyoruz. Şöyle girdiğimiz zaman ilk onun kanadına baktığımızda bunlar zaten ücretli kanatlar arkadaşlar. Ödemeyle alınmış kanatlar. Bu çarktan gelen kanatlar. Şöyle farklı bir kanat var mı? Bunu loncadan alıyorsunuz. Bunu ben de biriktiriyorum. İnşallah biriktirdiğimde alacağım. Bundan zaten sahibiz. 12 milyon. Çok iyi ya. Gerçekten iyi kasılmış kanatlar. Yani demek ki seviyesini yükselttikçe kanatlarda sıralamaya girebiliyor. İlk 50'ye baktığımız zaman 3.3,5 milyon. Bizim kanatlarımız daha kaçmış? Bir bakalım. Kanatlara girdiğimiz zaman biz daha 1.6 milyondayız. Zaman arkadaşlar, zaman. Yani bunlar zamanla olacak şeyler. Gene de buraya kadar geldik bir şekilde. Bineklerde de durum bundan farklı değil arkadaşlar. Biliyorsunuz daha 3-4 tane bineğimiz var bizim. Daha yeni yeni binek elde etmeye başladık. Yeni loncadan bir binek aldım hatta. Şu anda şöyle gösterebilirim size. Henüz daha bu bineği yeni aldım. Bunu da loncadan biriktirdim. 1200 binek taşıyla. Aldık bakalım. Yavaş yavaş seviyesini yükseltmeye çalışıyoruz. Ve inşallah umarım yakın zamanda sıralamaya gireriz. Kutsal ejderhalarda henüz daha sıralamaya girememişiz. Demek ki girmemiz için bayağı bir güçlendirmemiz lazım. 4.9 milyon diyor 50. Bize baktığımız zaman öyle bir milyon var mı? Yok. Onu da neye göre hesaplıyor? Zamanla görürüz zaten. Aşağı doğru gidelim. TP verimliliği. TP verimliliğinde de herhangi bir sıralamaya girememişiz. Umarım bunu da çözdüğümüz zaman bu verimliliğin ne olduğunu sıralamaya gireriz arkadaşlar. Dediğim gibi daha tam bilmediğim için çözmeye ve öğrenmeye çalışıyoruz. Genelde bizim ittifakın lideri her sıralamada çoğunda birinci. Bu da güzel bir şey. Çünkü güçlü bir insanın yanında bulunup oyuna hakim olmak insana ayrıyetten bir avantaj verebiliyor arkadaşlar. Zaten yardımlaşma had safhada ittifakta, yani hiç kesinlikle çağırdığınız zaman ben daha yok diyeni duymadım. O güzel yadigarlar var. Bakın yandan baktığınız zaman bir sürü bir sürü yadigarlar ortaya çıkıyor. 1, 2, 3, 4 tane yakın var. Bence iyi. Başarılı. Panteonlarda 41.ymişiz. Aha, burada sıralamaya girmişiz. Bak ben bunu bilmiyordum. Burada gördüm sizden beraber. 41. olarak Panteon'da 2.3 milyonla sıralamaya girmişiz. Güzel. Altımızdaki karakterlere bakalım. Bozkurt varmış. Şöyle oyuncuyu görüntüleyelim. 50 milyon. Üstümüzdekine bakalım. Ne durumdaymış.
Sleepy. O da bizim ittifaktan, yabancı değil. Güzel. Kartlara girdiğimiz zaman biliyorsunuz arşiv bölümünde kartlar var. Burada da 46.ya girmişiz. Aşağılardan gelerekten. 980 kayla. Güzel. Üstümüzde Andy var. Altımızda Metsan var. Gene zaten yabancı değil. Bizden arkadaşlar. Ejderha oymalarına geldiğimizde 33.'ymüşüz. Ejderha oymalarına önem veriyorum ben. Bütün katları yapıyorum. Gelen taşları parçalıyorum, birleştiriyorum. Sürekli yükseltiyorum. Mümkün olduğunca sentez yapmaya çalışıyorum. Ve bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani oyunda yapılabilecek olan bütün aktivitelere hakim olmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar. Çünkü başka türlü oyunda belli bir seviyeye gelme imkanınız yok. Bu bilginiz olsun. En önemlisi günlük girdiğiniz zaman aktiviteye gireceksiniz. Görevleri yapacaksınız. VP'niz ne kadar yüksekse ona göre her aktiviteyi tekrar tekrar tekrarlayacaksınız. Her ödülden 2 katı, 3 katı, 4 katı alacaksınız. Bunlar önemli. Evet, rütbelere girdiğimizde rütbelerde 37.ymişiz arkadaşlar. Biliyorsunuz sağ alt tarafta nitelik bölümünden rütbeleri yükseltebiliyorsunuz. Biz daha şövalye 300. Bizim üstümüzde en son Tosun Paşa mı vardı? Yok, Tosun Paşa yukarılardaydı. SG Murat var. Kerim var. Yine hemen hemen bizim ittifaktan arkadaşlarımız. Katliam Bey var. Bakalım bu arkadaşımızın hesabı gayet güzel duruyor ama 64 milyon. Kademe 10 yapmış. Başarılı. Güzel duruyor. Güzel hesap. Ben güzel hesabı severim arkadaşlar. Hesap dedim böyle pırıl pırıl olacak. Böyle canlı olacak. Böyle baktığın zaman ben buradayım diyecek. Çok önemli. Yani item dizilişi, item görsel önemli. Saçma sapan item dizmeyeceksin. İlla hesabın yüksek olacak diye abidik gubidik dizildiği zaman benim hoşuma gitmiyor. Kafanda bir oryantasyon kuracaksın. Ona göre tamamlayacaksın. Ve o şekilde oynamaya devam edeceksin. Biz burada 42.ymişiz. Benim de tabii planım omuzlukları kademe 9'a çevirmem lazım. Şu anda kutsal olduğu için kademe 8 takıyorum. Ama bu bir hafta 10 gün içinde değişecek. Kafalık kademe 11 olacak. Sıradan yapacağım. Şu anda kademe 10. Taşlarını biriktiriyorum. Onun haricinde zaten kolluk ve pantol, göğüslük falan bunlar mavi kalacak. Yani omuzlukları da mavi yapacağız. Kafalıkta kademe 11 olacak. Hedefimiz, planımız o. Ve bu sayede bu sıralamada gitmeye çalışacağız. Hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda omuzluk kademe 8, silahımız kademe 9, kutsal ekipman. Göğüslüğümüz kademe 9. Onu da aynı şekilde ejderha kutsalından aldık görevden. Ödeme yaptığımızdan. Ve bu şekilde bir hesaba sahip olduk şimdilik. Bu ilerleyen zamanlarda nasıl bir duruma gelecek, nasıl bir pozisyona gelecek? Tabii ki beraber oynayıp beraber paylaşınca hepimiz şahit olacağız arkadaşlar. Yani ben mümkün olduğunca oyuna her dakika her saniye girip bütün görevlerimi yapıp çıkıyorum. Zaten dediğim gibi oyun böyle saatlerce zaman geçirebileceğiniz bir oyun değil. Görevleri yapmanız, bitirmeniz, hikayede eğer gücünüz yetiyorsa tamamlamanız, hepsini bitirmeniz, yani taş patlatsa bir saat sürüyor. Onun haricinde yapmanız gereken tek şey buradan Etkinlikleri takip etmek. İşte bilgi yarışması olsun, ebedi savaş olsun, sınır toplama olsun vesaire. Bunları takip edeceksiniz. Onun haricinde oyun zaten size her türlü imkanı, her türlü güzelliği ve zamanı tanıyor. Diğer online oyunlar gibi her dakika her saniye girip bir yere gideyim, saatlerce yaratık keseyim, oradan item düşürmeye çalışayım. Öyle bir mantık yok. Günde 3 tane kesiyorsun. Sonra hakkın bittikten sonra ertesi günü bekliyorsun. Böyle arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı alırım YouTube'dan. Facebook'tan gruba katılabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Elimizden geldiğince oyunu ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Ve belli bir seviyeye getirmeye çalışıyoruz. İnanıyoruz ki ilerleyen zamanlarda oyun daha güzel yerlere gelecektir. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Mümkün olduğu kadar da elinizden geldiği kadar da oyunu boşlamayın. Ben oyunu oynayanlar için söylüyorum tabii bunu. İlle bu oyuna başlayın diye bir stratejide ve mantıkta değilim. Ama bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlar girip vaktinizi, zamanınızı günde bir saatte olsa ayırın, bitirin, tamamlayın. Sonra hayatınıza kaldığınız yerden devam edin. Görüşmek üzere. İyi bayramlar.